Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimler tamamlandı ve oyların büyük çoğunluğunu alan Donald Trump ikinci kez başkan seçildi. Trump kazandığı zafer sonrasında yaptığı konuşmada Tesla ve SpaceX'in patronu Elon Musk'ı bir dahi olarak nitelendirdi ve bu konuşmadan sonra Tesla hisseleri %15 değer kazandı. Şimdi Donald Trump'a seçim kampanyası boyunca açıkça destek veren, bağışta bulunan ve seçim gezilerine bizzat katılan Elon Musk'ın Trump yönetiminde görev alıp alamayacağı merak ediliyor. Trump seçim kampanyası sırasında teknoloji milyarderini trilyonlarca dolarlık israfı ortadan kaldıracak bir hükümet verimliliği komisyonunun başına geçireceğini söylemişti. Elon Musk da bu açıklamanın ardından göreve hazırım demişti. Şimdi Trump'ın sözünü tutup tutmayacağı merak konusu. Başarılı girişimleri ve çılgın atılımlarıyla tanınan Elon Musk'ın Amerika'nın teknoloji cephesini nasıl değiştireceği de merak ediliyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Trump Elon Musk'ı gerçekten bakan yapar mı? Elon Musk bu mevkiye gelirse teknoloji dünyasında neler olur? Yorumlarınızı bekliyorum.